Evet, kombinimiz hazır.
Arkadaşlar bazı edit sorunları yüzünden videonun azıcık karışık olduğunu anlayabilirsiniz.
Ali ablam bayağı şey yaptım ama siz onu bir saniyelik görmediniz.
Bundan özür diliyorum ama Mardin vlog böyle olmayacak.
Şimdi kombinimizi puanlayalım. Editör puanlama şeyi de bir koyarsın. Gayet iyi bence. Şimdi arkadaşlar ben videoyu bir daha başlatayım ya, çünkü siz hiç anlamadınız, çok hızlı anlattım. Ee, demiştim ki sizinle beraber nasıl diyeyim, ha e, Diyarbakır vlog yapacağız demiştim, uçakta falan kaydı alacağım demiştim. İşte onun günü bugün arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Diyarbakır vlog geliyor. İstanbul'a gideceğiz arabayla, ondan sonra havalimanında, Şükrü Havalimanı mı neydi galiba, hatırlamıyorum. Havalimanında da bayağı bir kayıt yapacağım dostlar. Haydi arabada falan buluşuruz. Yalnız saçlarım çok kötü oldu ya. Buldum. Anne bu ablam gerçekten bak gelmiyor mu? Gelmiyorsa giderken Ali Eymen'i de alalım. A, P, P, P. Şimdi dostlarım.
Anahtarı ver anahtarı.
Şimdi arkadaşlar anne ben kulaklığımı takıyorum, duymayacağım. Şimdi sizinle bir konuşma yapalım. Bakın siz beni izlemeyi seviyorsunuz. Ben sizi seviyorum. Siz sevmek biz. Ama abone olmamak siz. Ya karşılaştırma videomu otuz üç kişi izlemiş. otuz üçünden on altı kişi abone olmuş. on yedinci seni unutmadım, on yedi kişi olmuş. Yani yükseltelim arkadaşlar azıcık. Yeni kanalız. Ha, çocuğum. Çocuk olmamdan da artı bir var. Değil mi? Bir şans da var yani çocuk olmamla alakalı. Aman neyse. Ay geldi bizim çoraplı.
Yaren. Geldi bizim çoraplı diyor senin için.
Yok abi ya benim. Bak. Neyse. İlerleyince videoyu kaydı açarım. Evet. Daha şimdi köprüye geçeceğiz. Var ya ama bayağı eğleneceğiz bence. Şu anda İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da limana bineceğiz. Ay liman. Havalimanına bineceğiz.
Havalimanına gideceğiz.
Havalimanına bineceğiz.
<laughs> Bineceğiz. Gideceğiz.
Gideceğiz.
Orada bir uçak neydi ya adı?
Pegasus.
Pegasus şeyin uçağına bineceğiz. Ablamız sen söyleyelim.
Öyle. Uyumuştum. Aman benim takipçilerim yalnız kaldı. Ben onlara azıcık video çekeyim dedim. Sizin için uyandım. Videonuzu artık çok böldüğüm için özür dilerim ama ya orada ben çok fazla e, videoyu böldüm ve çok geçiş yaptım. Yani oradan arkadaşlar e, yolla yine devam ediyoruz. Sadece videoyu kısaltmak için çok kez kestim. Yani haberleriniz olsun, öyle bir yanlışlık falan yok. Kestim sadece orada. Bir de abone olmayı unutmayın. Ne kadar? Ne olacak ki girsek?
Passat benim önümdeydi. Girmişim sanki. Adam öyle bir. Evet.
Evet, kaydı durduruyorum. Evet, polisten kurtulduk.
Niye bu şimdi?
Ne? Niye bu? Hı?
Bütün kontrol demek.
Aynen yani o kadar İstanbul'dan geçiyoruz. Şey bir şey yerden geçiyoruz. İstanbul'un denizi nerede?
İstanbul'da deniz yok.
Yaran.
Nasıl?
Kapattın mı radyoyu yoksa çekmiyor mu?
Bayağı.
Göl mü var? Bir şey vardı ya İstanbul'da ya.
Yok.
Ya gerçekten İstanbul'da bir şey yok.
Irmak var.
Ya va nasıl yok ya?
Yok baba yok.
Irmak var.
Ankara'da var senin dediğin Boğaz.
Aha. Çınar'ın coğraf.
Van Gölü nerede? Van'da değil mi?
Çınar aha şimdi göreceksin bak.
Van Gölü. Abi Van Gölü diye bir şey yok.
Bak dur en sağda yanaşayım. Çınar aç kameranı şu tarafa doğru.
Abi bu İstanbul neymiş ya? Ay çok korkunç köprü. Köprü değil bu ne? Çok yüksek ama.
Bak şimdi.
Daha dur oğlum.
Aşağıya.
Şimdi camı açacağım açacağım. Oh my god bro.
Sizden gözükmüyor mu? Biraz.
Biraz.
Görüyor musunuz? Çınar.
Dur da şey yapsın gözlük.
Şu anda zoom bile attım, bayağı gözüküyor.
Bekle daha bekle.
Erdem öndesin Erdem. Ama bu şu anda köprü değil mi?
Hı hı.
Köprünün ayağı.
Bu parayla geçtiğimiz köprü mü?
Evet.
Bak şimdi.
Oo.
Boğaz'dan geçiyoruz şimdi oğlum.
Aa bak bak bak. Buradan çok güzel gözüküyor.
Abi ya bak şu duman. Anne videodayım. Açma istersen. Ya var ya bak şu dumanlar işte. Ah dumanlar ah dumanlar dünya. <laughs> Evet Serap Hanım, ne düşünüyorsunuz bu yolculuk hakkında?
Şu an bir şey düşünemiyorum Çınar'cığım.
Ya abicim ben diyorum ki.
Aha.
Evet Burak Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Boğaz'dayız.
Oo bayağı.
Bo boğazımız kurudu.
Oo. Buraya bir gülme efekti koydum. Devam peki.
Ee, biz de boğazımızı ıslatmak için
Ya.
Açmıyorum.
Haber ne?
boğazımızı ıslatmak için Boğaz'dan geçeceğiz.
Tamam, esprinin artık son kullanma tarihi geçti hadi. Belki bir şeyde.
Sonra
Evet, havalimanında yok.
Bagajları tek tek tart.
Aynen annem dik sığmaz oraya.
Tam diğerini bul şimdi. Yazdırılıyor değil mi?
Bekle yine de.
Koyalım.
Artık ailemden nefret etmeye başladım.
Ne diyorsun ya?
Şu şahıs gibi insanlardan. Bakın Pegasus Airline. Özel bir bilgi <laughs> falan yok sanırım. Yalnız koltuklar ayrıymış ya, biliyor musunuz? Üzüldüm. Ama şu şahıstan ayrı oturacağım için mutluyum.
Ya o
Yalnız burası çok güzel. Ha. Hop. Bu havalimanının adı neydi ya? Abla ben kulaklığı takıyorum ve gürültü engelleme açık, tamam.
Tamam.
Biz bence artık buradan gidelim. Burası iyice doldu ablam. Bizi sırada sanacaklar hadi.
Kimliğini çıkar. Ver eşyalarını.
Ya. Abi pardon ya. Bizim bu şahıs var. Kaç olay. Eş aldı. Musafir acımızdan değil.
Allah böyle havalimanına çok gelmiyor kanka izleyen. Yalnız buraya kadar geldiysen helal olsun sana. Bayağı seviyorsun sen geldi Benim Dünyam kanalı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Benim Dünyam kanalından ben Çınar. Neredesiniz ya? Oh. M A L. Aa, gözümü alıyorsun. O kadar güzelsin ki. Wow. Arkaya bir şey efekti gelseydi. Bu efekti de yapamıyorum. Ben kaydı birazdan açayım yoksa sizi bıkacağınız. Evet, ikinci gündeyiz. Birinci günden hiç kayıt alamadım arkadaşlar. Çünkü ya kendim gelmişim, azıcık da kendim eğleneyim ya. Allah Allah, hepsi sen video çekeceğim dedim. Şimdi bugün surları gezeceğiz. Ee, ondan sonra Atatürk Köşk Evi'ni gezeceğiz. Ondan sonra bir ee, kahvaltı yapacağız. Ama kahvaltıda öyle çok kayıt almayı düşünmüyorum yani. Karnınızı hiç öyle acıktırmayacağım. Ben kahvaltıya geçince bir açarım, bir selam falan veririm. Sonra da surların orada buluşuruz. Yani öyle çok uzatmak istemiyorum çünkü bayağı uzun sürecek. Yani zaten tüm yerleri gezemeyeceğiz. Diyarbakır'a geleceksiniz arkadaşlar, üç dört günlük gelin. Her yeri gezmek istiyorsanız. Yani bir günde herkes diyor gezemezsiniz. Neyse. Şeyde buluşuruz. Nedir onun adı? Yemek yerinde buluşuruz. Kalabalık bakın.
Akşama kadar vaktimiz var da gezeriz yani.
Vallahi yani dünyanın şu anda en kalabalık yerinde falanım ya galiba. Bu arada ilk gün çekemediğim için hepinizden çok ama çok özür diliyorum maalesef.
Mümkün değil.
Yalnız ortam şaka mı? Level Jabba şarkı yaptı. Ay yok.
Bir de buranın kötü yanı ne biliyor musun?
Birisi şarkı yaptı, ortam yıkıldı diye bir söz vardı ya.
Atıyorum Diyarbakır'ı bitirdin ya. Şuralara gideceğim buradan bir saat.
Şişkin yanaklı.
Mardin bir saat. Urfa iki saat. Ama oralarda da sürekli tarihi yerler var. Atıyorum Eğil var. Baraj altına girdi. Krallık var. Yani bunun etrafı hep e, ufak ufak yerleşkeler olmuş.
Etkilendim. Wow.
Aslında zaman geniş olsaydı Urfa falan.
Ama çok kalabalık.
Kızım sana ne diyorum? Diyarbakır'a geliyorsan bir hafta on gün geleceksin.
Gerçekten. Wow.
Yetiştiremez.
Şuna baksanıza ya.
Ama bir hafta on gün bile gelsen yine böyle dolu dolu geçirirsin yani.
Mardin ekmek galiba.
Ekran fotoğrafı hazır.
Olur.
Kulaklığım olsaydı çok güzel video olacaktı da kulaklığımı evde unuttum. Şimdi arkadaşlar yemeği öyle paylaşmayacağım demiştim. Yemekten hemen sonra ee, Ulu Camii'yi gezeceğiz. Hadi Ulu Camii'de buluşalım.
Serap'ın dede tarafı Diyarbakır tamam.
Olmadı bir daha. Ya şimdi arkadaşlar kahvaltımız bitti. Vallahi kahvaltı yeri bayağı kalabalıktı. Bu arada çok güzel fotoğraf çekinecek yerler var. Şöyle dışını da çek abla bak. Dışı da şöyle değişik bir yer. Ta şeyde tab- tabela gibi bir yer vardı. bin beş yüz on yedi yıllarında mı ne yapılmış arkadaşlar? Basamaklara dikkat edin. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane Ulu Cami'ye geldik. Ee, Ulu Cami'nin içini gezeceğiz. Öyle e, kiliseler falan varmış. Onları gezeceğiz ya. Çünkü buradaki her şey arkadaşlar çok eskiden tarih, e, bayağı eskiden yapılan şeyler. Bayağı tarihi şeyler. Yani öyle tarihi yerleri gezmeyi sevmiyorsunuz arkadaşlar. Ben olsam Diyarbakır'a gelmezdim ya. Baksanıza yani zaten çek. Harvard Üniversitesi her şey var yani, Allah Allah. Çok da <laughs> alakalı olmasa da. Ondan sonra şöyle e, sonuçta şey var. Yani her yeri zaten arkadaşlar tarih kokuyor. Diyeceğim öyle bir şey diyorlar ya. Ya ondan sonra ortasındaki ablam ne sen biliyor musun?
E, abdesthane.
Şöyle arkadaşlar ortasında da büyük bir abdesthane var. Herkes e, abdestini falan alırken oraya geliyor.
Abdest.
Zaten namaz kılıyorsanız bunları bilmeniz gerekiyor. Yani e, imanlı birisiyim ben. Çok e, şeyimdir diyorsanız Diyarbakır'a gelin. Yani çünkü bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bir sürü camiler var. Ya zaten e, normalde otel yapılacak bir yere e, o, o konuyu geçeyim mi? <laughs> O konuya geçelim yani arkadaşlar. İçine azıcık daha girince ben size azıcık daha fokus anlatacağım. Ama şu anda öyle çok diyeceğim bir şey yok. Dürüst olunursa siz Diyarbakır'a geleceksiniz. Tarihi yerleri gezmeye gelirsiniz yani kısaca. Ya
Diyor. E,
camiyi gösteremedim ya. <laughs> Başarısız oldum arkadaşlar.
Vallahi ciddi söylüyorum. Ya diyorum ya, efsunlu şehir ya bura.
Gelin kütüphaneye girelim.
Burada el yazması eserler var abi.
Gelin şuna fotoğrafını şöyle bak. Kameramanlar önüme geçiyor ya.
Bunlar gene hepsi orijinal.
Oo.
Vay arkadaş.
Ne yer ama.
Çok iyi değil mi? Ne ya?
Bu da Rahman ve Rahim Allah'ın Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yazıyormuş. Bu da burada da aynısı yazıyor. Bu orijinal değil mi?
Fotoğrafların yanındaki kare koddan ne yazdığını,
Birinde Yusuf, birinde Seyit Ahmet.
Ha bak bu işte eskiden Seyit Ahmet yazısıymış.
ne tarihte yazıldığını hepsini okuyabilirsin.
Şöyle. Ondan sonra bu da Davut Bektaş yazısıymış.
Samina Dahlesi.
Açtı.
Çok eski şeyler ama arkadaşlar.
Okuttuğun zaman şey tarihçesini veriyor sana.
Bak şu karşıda durursanız güzel bir kare yakalarsınız biliyor musun? Sütunlarla, işlemelerle.
Geç çekeyim mi?
Gel anne şurada kitaba bakalım. Kitap vardı. Babam gel şurada kitaba bakalım.
Serap gel.
Evet, kitaba bakmaya gidiyoruz. Acaba ne kitap? Kur'an-ı Kerim kitabı.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çınar bir şey istedi.
Bu ne kitap babam?
Oğlum bak kare kodu varmış.
Sen okutsana, ben videodayım.
Gel Çınar.
Kitaplara arkadaşlar çok bakamadık. Özür dileriz.
Gel.
Vay be, kameramana bak be. <laughs>
Hepimiz on santim.
Beğenmediyseniz gene çekin. Ha?
Hepimiz bir on santim.
Bro.
Çınar niye öyle uzakta durdun?
Uzakta mı durdum? <laughs> Ne alaka?
Evet.
Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kur'an-ı Kerim mi?
Aha.
Geziyor orada.
Musaf, Mushaf, Kısa Çizgili Şerif, Hatat, Hasan Rıza Efendi tıpkı, tıpkı basım. Anlamadım, öyle ilgilendiğim şey değil. Bu da galiba kütüphane. Sessiz olun burada. Yukarıya çıkalım mı?
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Yukarı çıkılıyor mu? Öyle mi?
Araştıralım. Bu ne kitabıymış? Memlüklü kumandanı tarafından savaştan taktık. Ne değişik kitap.
Bunlar teşhir Hep karşı.
Bakalım işte.
Ha, onu diyorum yani.
Yapamıyorlar mı?
Serap Hanım bu ortam ya. Bu ortamla ilgili düşünceleriniz ne?
Şuraya bak hadi karşıya bak.
Çok güzel.
Şunların ne olduğunu biliyorsunuz.
Ama çok güzel bir yer arkadaşlar. Yani Diyarbakır bildiğiniz ee, nasıl diyeyim size, tarihi doluyor.
Olduğunda eksenin ne kadar kaydığını hesaplarlardı onlarla.
Tarihi kokusu var yani. Tarih kokusu. Oha bak dönüyor. Döndüreyim mi?
Mimar Sinan'ın e, İstanbul'da yaptığı eserlerin bir benzeri işte.
Abi şu işçiliğe durar mısın ya?
Tabii tabii. Hepsi tek parça taştan yapılmış. Yani taş yerleştirdikten sonra oyma işçiliği yapılmış.
Ne sağlam.
Şu bile.
Şu olay çok.
Şimdi böyle bir şey yaptırmaya kalk, yapacak şey yok.
Kim yapacak? Yapacak adam yok.
<laughs> Yok.
Şurası neresi?
Parayla alakalı değil yani.
Recep abi.
Kapının düşünsene bak altında bilye yok, bir şey yok. Hacı şunun döndüğüne baksana, bir döngüsüne bak. Çevir bir hacı.
Acaba dedim bilye falan mı var?
Altında bilye var gibi. Yok yok. Hiçbir şey yok.
Hayır sonradan acaba oynadılar mı yani?
Yok yok. Bilye yok. Yağ gibi döner bu.
Sen nasıl o kadar rahat döndürüyorsun?
Tersime geldi, yok anladım ya. Demin orada da baktım.
Dönmüyor ki. Ya bu dönmüyor.
Şuna baksana.
Eğer dönmezse zaten oturma var demek.
Yok dönmüyor da şurası neresi?
Deprem taşınıyor. Bak şöyle Süleymaniye'deki olanlar var ya.
Recep abi.
Eğer bunlar dönmüyorsa binada oturma yapmış demek.
Şura nereye? Recep abi.
Canım.
Şurası nereye? Ha, güvenlik danışma.
Güvenli.
Tamam. Hadi gelin buradan çıkalım.
Görünmeyen çocuk.
Ee,
Ya daha eskiden buralarda aynen ibadethane falan filan varmış.
Gayet.
Kalan imamların.
diğer yere geçince kayıt başlar son kez bir
Ulan sen bayağı çektin galiba.
Şu anda kayıt otuz dakika. Kayıt. Evet, bayağı gezdik. Çarşıya falan da girdik de çarşıyı vallahi şöyle kayıt almadım çünkü ya çarşı gerçekten çok bulandırıcı bir yer.
Sade Türk kahvesi.
Ama öyle Bursa'da yaşayanlar bile Bursa çarşıları kötü kokar yani. Öyle güzel bir kokusu olmaz ama buranın kokusu yine ferah bir kokuydu. Ondan sonra camiyi falan işte öyle gösterdim. Ulu Camiyi. Ondan sonra ilk saati çektim size e, telefonumdan. Sonra daha surları falan da gezeceğiz. Surların içinde bayağı e, bir kayıt alacağım. Ya bu video kaydı olsun ama değer yani bu uzunluğu arkadaşlar. Yani çünkü öyle Diyarbakır'a falan gitmeyi düşünüyorsanız bu videoyu izleyip de gidin yani bence. Ama çok bilgi veriyoruz işte. O yüzden çok da yararlı olmayabilir. Ondan sonra ee, ne diyebilirim size? İzlemekte kalın. Daha çok şeyler yapacağız. Daha surları gezeceğiz, şeyleri gezeceğiz. Atatürk Köşk Evi'ni falan gezeceğiz. Daha sonra çok güzel bir köprüyü gezeceğiz. Bu kadar yani. İzlemekte kalın. Abone olmayı unutma, like atmayı unutma. Böyle videolar hala gelecek. Hadi bay bay.
Anladın mı?
Evet geldik o şey olan köprüye.
Daha mantıklı olur.
üç iki bu arada hikayesini şu Recep Bey anlatacak. üç bayağı eskiden olan bir köprü mü? üç iki bir. Ne güzel bir atmosfer be.
Şuradan surlara doğru al.
Bakın arkadaşlar. Aldım aldım bir süre. İşte bu köprünün hikayesini anlatıyorum. Bu arada bu köprünün şöyle alt tarafı su arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi bu köprüde iki tane kişi birbirine ya anlatsana ya hikayeyi. Ben bilmiyorum hikayeyi.
Yoruma yapıştırırsın.
Tamam sen anlat. Ben
Ha, şu an anlatamam.
arkadaşlar beyefendi anlatamıyormuş hikayeyi şu anda.
Ne ne şey?
Ama ne uzun yer be. Birazdan da Atatürk Köşkevi'ne gideceğiz. Onu da kayda alacağım.
Şuraya oturalım. Fotoğraf çekileceğiz değil mi zaten?
Oğlum sürekli de videoda olunmaz ki. Canım ya.
Bak video şu anda bir buçuk dakika. Ve ben bunları keseceğim. Bu bir buçuk dakikayken yarım saniye falan olacak yani. Neyse Atatürk Köşkevi'nde buluşuruz dostlar. Arkadaşlar e, köprünün hikayesi bu arada şey, iki birbirinden hoşlanan bay ve bayan var. Ondan sonra işte e, bayan o köprünün üstüne çıkıyor. O köprünün önünde bir yere çıkıyor. Ondan sonra oradan da arkadaşlar aşağıya atlıyor, intihar ediyor. Ve o kralın mı ne galiba kızı, öyle bir olay var. Tam olarak bilmiyorum da yani çoğu böyle geçiyor arkadaşlar olayın. İzlemekte kalın. Şu anda çok yorgunum, hala etlemekle uğraşıyorum. Acıktıysam yemek sepetine gel. Yemek sepeti. Ay bay bay izlemeler.